İnziva Vakti kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Sizlere radyoaktif bölgeden nasıl dışarıya çıkılabileceğini anlatacağım. Arkadaşlar, bu bug'ta tam haritanın bu bölgesine geliyorsunuz ve hoplamaya başlıyorsunuz. İleriye basarsanız gördüğünüz gibi ilerleme olmaz. İleriye hareket ettirmeden hoplamaya basın. Sadece hoplama tuşuna basarak yükseliyoruz. Diğer tuşlara basarsanız yukarıya doğru yükselemezsiniz. Evet, yavaş yavaş yükseliyoruz. O harfinin altındaki çıkıntının oradayız arkadaşlar. Haritaya dikkat edin. Ve artık radyoaktif bölgede map'in dışındayız arkadaşlar. Tünelden geri dönmek istemeyenler için çok iyi bir para kasma yöntemi. Bu bug'ı da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Haritanın içine tekrar girmek için bu bölgedeki kuleyi de kullanabilirsiniz.